Tohum toprağa düştüğünde başladı bizim yolculuğumuz. Tohum başağa, başak una, un hamura, hamur ekmeğe, emekler lezzete dönüştü yüzyıllardır. Bu döngünün bir parçası olarak tohumu umuda dönüştürmek için Bedir Un'u kurduk. Türkiye'nin girişimde öncü şehri Gaziantep'te bin dokuz yüz doksan altı yılında fabrikamızın temellerini attık. Bedir Un Sanayi Anonim Şirketi olarak un ve un ürünleri üretimindeki yüksek kalitesi ve yenilikçi yaklaşımıyla sektörün öncü firmaları arasında yerimizi aldık. Bedir Un Sanayi Anonim Şirketi fabrika yerleşkesinde yedi bin beş yüz metrekare kapalı alanda günlük iki yüz elli ton kapasitemizle kaliteli un ve unlu mamul üretimi yapıyoruz. yirmi bin ton kapasiteli çelik buğday silolarımızda sağlıklı ortamda ham maddemizi stokluyoruz. ARGE ve laboratuvar çalışmalarıyla makine parkurunda çeşitlilik sağlayarak kaliteli ve doğal ürünler üretiyoruz. Türk ve dünya mutfaklarında kullanılmak üzere francalık un, pidelik un, tandırlık un, gofretlik un, lavaşlık un, yufkalık un gibi birçok ürün üretiyoruz. Bedir Un kalitesiyle ürettiğimiz ürünleri bayilerimiz ve satış noktalarımızla Türkiye'nin her yerine ve dünyanın çok sayıda ülkesine ihraç ediyoruz. Sağlıklı, doğal ve lezzetli sofralar için özveriyle çalışıyoruz. Bir kalite anlayışı, Bedir Un.